I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Duygu Köseoğlu kimdir sorusuna cevap vereceğiz. bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Henüz yedi yaşındayken annesi ve babası boşanmıştır. Ardından yaşantısını annesiyle birlikte sürdürmüştür. Tekirdağ'daki teyzesinin yazlığında küçükken yaz tatillerini sıkça orada geçirmiştir. Lise dönemlerinde babaannesi vefat eden Duygu, ismini de babaannesi vermiştir. Bir gün annesinin de kendisine bakmakta zorlandığını belirtmesi üzerine yaşantısını babasıyla sürdürmek zorunda kalmıştır. Günümüzde iyi vakit geçirmek ve eğlenceli dolu dakikalar geçirmek amacıyla korku oyunları, LOL, C S G O yayınları yapmaktadır. Kandilli Kız Anadolu Lisesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümü mezunudur. Sıradaki videoyu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Siz söyleyin, ben yapayım.